Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde UiPath üzerinde data scraping yöntemini kullanarak sahibinden.com sitesinde belli bir marka model için ortalama değer hesabı yaparak bir piyasa araştırması yapacağız. Bunun için öncelikle hazır bir proje oluşturdum ben. Proje iskeleti oluşturdum. New Process diyerek ve işlemlerime başlıyorum. Öncelikle sol tarafa gelip bir sekans getiriyorum. Böyle çektim. İsimlendirmesini de yapalım. Sahibinden main sekans olsun. Sonra ilk işlemim ne olacak? Arama işlemi olacak. Ne yapacağım? Sahibinden.com sitesini açarak kriterlerimi girip arama işlemi gerçekleştireceğim. Örneğin senaryomuz şu olsun. Sahibinden.com üzerinde BMW 3 serisinin işte 2020 ve üstü modellerinden örneğin 800 bin ile 1,5 milyon arasında yer alan araçların listesini getirsin ve bunların ortalama fiyatını hesaplasın bize. Bunun için öncelikle ne yapmamız lazım? Open Browser diyerek tarayıcımızı açmamız lazım. Buraya gelip URL'imi giriyorum. Sağ tarafta Edge ile çalıştığım için Edge'i seçiyorum. Burada Edge üzerinde örneğin çalışabilmek için Edge üzerinde UiPath uzantısının eklentisinin aktif olması gerekiyor. Bunu da unutmamak lazım. Sahibinden bir açalım. Şimdi sırasıyla işlemlerimizi yapalım. Öncelikle klik işlemi ile otomobil kategorisini seçmem lazım. Indicate on screen deyip otomobile tıklıyorum. Buraya yazalım hemen. Kategori, otomobil kategori seçimi. Bunu yaptıktan sonra öncelikle markayı seçeceğiz. Ardından modeli seçeceğiz. Bu nedenle yine bir klik aktivitesi seçiyorum. Indicate on screen. Önce otomobilleri bir klikleyelim. BMW demiştik örneğimizi. BMW'yi seçiyorum. Marka seçimi diyelim. Sonra bir sonraki işlemimde modeli seçeceğim. 3 serisi demiştik. 3 serisini seçelim. F2'ye bastım, dileğimi yolladım. 3 serisini seçiyorum. Tıkladım. Ekrana da tıklayalım 3 serisine.
Ardından maksimum ve minimum fiyatı gireceğiz. Ve minimum yılı girip aramaya tıklayacağız. Burada model seçimi diyorum. Ardından Type into aktivitesini kullanarak önce minimum fiyat şöyle seçelim. Minimum fiyat şurası. Oraya klikliyorum. 800.000 olsun. Bir de maksimum fiyat seçeceğiz. Indicate on screen. Burada da örneğin 1500, yani 1,5 milyon diyelim. Bunu da tamamladıktan sonra maksimum fiyat dedim. Bu da tamam. Devam ediyorum. Bir aslında type into daha yapacağım. Burada da yıla gireceğim. Indicate on screen diyorum. Yılı klikliyorum. Buraya da 2020 giriyorum. Buna da isimlendirme olarak minimum yıl diyelim. Tamam. Ardından arama butonuna tıklayacağım. Bu yüzden klik aktivitesine ihtiyacım var. Klik çektim. Indicate on screen diyorum. Araya tıklıyorum. Arama butonu klik diyelim. Bunu da tamamladıktan sonra aslında aramamız tamamlanıyor. Şimdi buraya yazalım. 800.000, 1,5 milyon, 2020. Ara diyorum. Bakın 26 sayfa ilan bulundu. Şimdi bunları data scraping yöntemi kullanarak alacağız. Ona geçmeden önce şurayı bir toparlayalım. Öncelikle bir sekans seçelim. Ve filtreleme diyelim buralara. Filtreleme işlemleri. Bu şekilde siz de daha okunabilir, kafanızı karıştırmayacak sekanslar, akışlar oluşturabilirsiniz.
Şimdi bunu da yaptıktan sonra devam edelim. İkinci işlemimiz ve asıl işlemimiz olan data scraping'e geçelim. Bunun için öncelikle üst menüde bulunan data scraping alanına gitmem lazım. Buna tıklıyorum. Şimdi bana öncelikle şunu soruyor. Seçeceğiniz, çalışacağınız ekrana gidin, açın. Ardından Next butonuna tıklayarak hangi alanı seçmek istiyorsanız seçeceğiniz alanın üstüne gelin diyor. Tamam diyorum ben de. Next diyorum. Örneğin modelle başlayalım. Modele tıkladım. Tıkladıktan sonra şunu soruyor. Bu hücreyi seçtiniz. Bu hücreden bütün data table'ı extract etmek ister misiniz diyor. Öncelikle bir evet diyelim. Evet dediğimde aslında baktığınızda boş kolonlar gelebiliyor. Bunu görüyoruz. Bazı data row'lar eksik, bazı data row'larda istemediğim bilgiler var ki bunlar reklam ya da banner dediğimiz alanlar. O yüzden ben böyle yapmak istemiyorum. Bunun yerine teker teker bütün veriyi seçeceğim. Tekrar next diyorum. Modeli seçtim. Bu sefer bu soruya hayır diyorum. Tekrar next dedim. Ve modelle benzeşen diğer satırdaki yer alan veriyi seçiyorum. O da bu. Model dedim. Next. Bakın bütün modelleri aldı. Extract Correlated Data diyorum. İlan başlığına tıkladım. Next. Diğer ilan başlığı. İlan başlığı seçtim. Next diyorum. Yine onlar da geldi. Extract Correlated Data, yıl. Next. Yılı seçtim. Yıl değeri geldi. Next diyorum. Yılı gördük. Devam. Kilometre. Next. Kilometre. Bunu da yaptık. Extract diyorum. Fiyat. Next. Fiyat. Fiyatı da almış olduk. Bizim şimdi ortalama değer hesabı için aslında piyasa araştırması için bu fiyat alanına ihtiyacımız var öncelikle. Dolayısıyla şu anki datalar benim için yeterli. Eğer bitirmek istiyorsam finish'e tıklamam lazım. Burada maximum number of results var. Buraya 100 yazarsanız 100 tane datayı, 200 yazarsanız 200, 500 ise 500 tane datayla çalışabilirsiniz. Ancak bütün dataları almak isterseniz burayı 0 yapmanız lazım. Bu alanı daha sonra da değiştirmeniz mümkün tabii ki.
Şimdi bana son soru olarak şunu soruyor. Ekranda identify the element that navigates to the next page. Diğer sayfalara geçen bir alan var mı? Eğer varsa bunu lütfen bana göster diyor. Ben de diyorum ki evet var. Sana göstereceğim. Geliyorum hemen ekranında. Şuradaki sonraki button'ı seçiyorum. Ve aslında data scraping'im tamamlanmış oluyor gördüğünüz gibi. Şuradaki metadata alanında benim yazdığım ilan başlıklarını görebilirsiniz. Hepsi burada tek tek. Ve şurada da maximum number of results'ı görüyorsunuz. Biraz evvel değiştirmiştik bu değeri. Ve benim burada output'um extract data table. Bunun hemen scope'unu genişletiyorum. Çünkü başka yerlerden de çağıracağım. Şöyle yaptım. Ve data scraping işlemim de tamamlanmış oldu. Filtreleme bitti. Data scraping işlemim tamam. Artık ortalama hesabına geçip bunu dosyaya yazdırma işlemiyle devam edebilirim.